Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 1.6 HDI 307 bir aracımız var. Ve aracımızda tuhaf bir ses var. İspiral sesinden bunu siz duyabilecek misiniz bilmiyorum ama bugünkü video içeriğimiz bu. Ve bu sadece kaloriferi açtığımızda meydana geliyor. Kalorifer kapalıyken herhangi bir ses soluk yok. Şu an sesin yapmasını bekliyoruz. Yapacak mı? Motor çıldırdı şu an. Yüksek rolantide çalışıyor. Ses yapıyor mu? Duyuyor musun? Şu an ses yok. Videoyu çok uzun tutmanın bir anlamı yok arkadaşlar. Böyle biraz çalışsın. Ses yaptığı zaman çekime devam edeceğim. Arkadaşlar sesi duyuracağım sizlere. Çıt çıt bir ses geliyor. Bilmiyorum duyuyor musunuz ama. Daha öncesinde daha fazlaydı ama şu anda neden bu kadar fazla gelmiyor onu anlamış değilim. Başka bir şey yapıp sesi arttıramaz mıyız? Gaz verip bıraksak. Evet, sanki böyle bir... Neyse, bu çıt çıt genelde şarj dinamo kafa kasnağından yapıyor arkadaşlar. Ben sesi duyurmaya çalışmıştım ama siz yine yorumlarınızı yapın. Ben aracı lifte alıp şarj kayışını ayırıp kasnağı bir kontrol edeceğim. Şarj dinamo kafa kasnağını bir kontrol edeceğim. Bu araçlarda şarj dinamo kafa kasnağı bilyalı. Bazen kilitlediği zaman böyle çıt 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 ses yapabiliyor. Size bu sesi duyurmak için aslında biraz uzun tuttum videoyu ama malum ses kendini belli etmedi. Birkaç kere çıt çıt yaptı. Videoda tam çıktı mı bilmiyorum. Onu da kontrol edeceğim.
Durum bu. Ben şimdi bunu aracı liftime alayım arkadaşlar. Şarj kayışını sökeyim. Şarj dinamo kafa kasnağı kilitlemiş mi onu bir kontrol edeyim. Bilyaları bir kontrol edeyim. Neyden çıkacak diye ben de merak ediyorum. Bu ses acaba nereden? Bir daha kesite görüşürüz. Arkadaşlar şarj dinamomuzu yerinden alacağız. Şöyle hemen göstereyim. Çok basit aslında. Direkt şunu söküyorsunuz. Şöyle çıkıyor arkadaşlar yerinden. Şöyle kaldırıyorsunuz kenara. Ondan sonra şunu şöyle asılıyorsunuz. Şu boruyu yerinden çıkarıyorsunuz. Şunu da kaldırdınız mı bir tane cıvata aşağıya düştü. Şöyle çıkıyor arkadaşlar. Hiç uğraşmadan. Bunu kendiniz evinizde de yapabilirsiniz. Direkt söküyorsunuz, alıyorsunuz böyle. Şunu da alayım. Bu cıvatalar kendiliğinden sökülüyor zaten. Şarj dinamomuz hemen şurada. Sesi tam anlamıyla size duyuramadım. Ama çıt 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 bir ses var. Kalorifer açtığımda özellikle geliyor. Şarj dinamo kafa kasnağından şüpheleniyorum. Dışarı çıkarttığım zaman da kontrol edeceğim. İhtimaller doğrultusunda. Sökmeye devam edeyim arkadaşlar. Malzemeyi yerinden alayım. Dışarıda bir kafa kasnağını sizinle birlikte test ederiz. Ondan sonra yolumuza devam ederiz. Evet arkadaşlar, kolay bir şekilde şarj dinamosunu yerinden aldık. Sanmayın hiç de kolay olmadı. Üstü açtık, şöyle gördüğünüz gibi malzemeleri parçaladık. Ve aynı zamanda klimayı da buradan söküyorsunuz. Bu dinamo bu şekilde üstten çıkıyor yine. Bunu sadece şunlar için söküyorsunuz, onu söyleyeyim. Ben kendi meslektaşlarım için söylüyorum. Olur da bir gün Peugeot'u dinamo sökmek zorunda kalırsanız şunları çok fazla gevşetmenize gerek yok arkadaşlar. Biraz arkadan gevşetiyorsunuz bunları. Gevşettikten sonra öndekileri söküyorsunuz, yerinden çıkıyor. Tekrar bunlar böyle üstünde kalıyor ama çıkartmayın bunları. Tekrar bunları yerine sokuyorsunuz. Öndekileri tutturuyorsunuz. Bunları sıkıp dübel niyetine böyle şişiriyorsunuz. Oluyor, bitiyor. Şimdi şarj dinamomdaki arıza nasıl bir arızaydı? Sayın araç sahibi. Gel. Şimdi arkadaşlar. Abi bir dakika seninle konuşacağım da. Şimdi bu araçtaki problem şuydu. Bu sesin daha incesini düşünelim. Doğru mu?
Doğru.
Aynı sesi yapabiliyor muyum?
Yapıyorsun. Aynen.
Böyle bir ses geliyordu bunda. Şimdi bu şarj dinamo kafa kasnakları arkadaşlar. Bilmeyenler için söylüyorum ama şöyle tuttuğumda mesela içi dönüyor bakın.
Hur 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 hur. Kafa kasnağı bozuk. Bu kilitlediği zaman bunu daha fazla yapıyor. Yani şu sesi daha fazla duyarsınız. Bu sesi daha fazla duyarsınız. İspiralsiz de olmaz. Allah razı olsun. Gene elemanlar çalışıyor. Diyorum ben şimdi bu kafa kasnağını Sinan Bey'den isteyeceğim. Değiştireceğiz, takacağız, deneyeceğiz. Müşterimize sorarız ses gitti mi gitmedi mi. Durum bundan ibaret. Bu yenisi gelsin arkadaşlar. Yenisini takıp da tekrar bir çekim daha yapacağım. Ama şu sesi duyun. Şöyle çıt çıt sesi duydunuz mu? Bundan şüphelenebilirsiniz. Tabii bu gergiden de kaynaklı olabilir. Bunu önce bir kontrol edin arkadaşlar. Şarj kayışını çıkartıp bir kontrol edin. Ben kontrollerimi gerçekleştirdikten sonra söktüm. Sökmesi biraz zor bu malzeme. Onu söyleyeyim. Yenisi gelsin. Bakalım takalım. Eğer bu ses giderse zaten olayı çözmüş oluruz diye düşünüyorum. Bir dahaki kesitte görüşürüz. Kilitledi. Yaklaşır mısın? Var mı önceki ses? Şunu iptal edelim.
Yok.
Var mı? Ben de duymuyorum. Yerine taktıktan sonra arkadaşlar çekime devam edeceğim.
Bir dahaki kesitte görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şarj dinamomuzun yerine taktık. Kasnağı zaten kilitlemişti, gördünüz. Şu an herhangi bir sesimiz yok. Bu sesi genelde kalorifer açtığında mı yapıyordu senin aracın? Evet. 207 bunu genelde kalorifer açtığında yapıyordu. Şu anda kaloriferimiz açık çalışıyor. Ama herhangi bir problemimiz yok. Gördüğünüz üzere çatır çutur sesimiz yok. Bu kafa kasnağı kilitlemişti. Bunu da böyle göstermiş olalım. Ama diğer bilyalarında kitleme ihtimali var arkadaşlar. Ama bunun genelde kitlediğinde yaptığı sesi ben zaten size bir nevi göstermiş oldum. O çat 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 sesini duyuyorsanız şarj dinamosu Büyük bir ihtimal kafası kilitlemiştir arkadaşlar ya da bozulmaya yaklaşmıştır. Bu çat çat belki bir iki kere duyuyorsunuzdur. Belli bir süre sonra gidiyordur. Bu belli bir süre sonra daha çok artıyor. Çat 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 devam ediyor. Peki üstüne gidersem ne olur? En baba şarj dinamo kafa kasnağı kilitler. O da yalpa yapmaya, böyle gaz verdiğinizde sonuçta bunu dönüyor ve gazı bıraktığınızda bu içerideki mil, yani şarj dinamosu dönmeye devam ediyor. O yavaş yavaş duruyor arkadaşlar. Hani bir anda rolantiniz 3000 devri bulup da 1000 devire geldiyken o 3000 devri biraz daha geç düşürüyor. Rolanti gibi erken düşmüyor. Bu yüzden içi bilyalı bir kasnak. Bu işe yarıyor işin aslı. Kitlediği zaman da böyle bir problem yapıyor. Kitlediği zaman da dediğim gibi işte rolantiniz 3000 devri, yani 1000 devirden 3000 devire çıkarttığınızda nasıl düşüyorsa şarj dinamosu da ona göre hızlı düşecek. Bu da şarj dinamonuzun ömründen çalmasına neden olabilir arkadaşlar. Bir de çok aşırı fazla kitlerse, yani şarj dinamosuna kadar giderse iş, şarj kayışınızı atar ve yolda kalırsınız. Gerçi bu Peugeot için çok önemli değil. Peugeot devir daima bağlı değil ama devir, yani şarj bittiğinde sonuçta yolda kalacaksınız böyle bir şey başınıza gelirse ama eğer devir daima, yani su pompasına bağlı olan bir kayışta böyle bir atma meydana gelirse bu aracınızın hararetini çıkartıp silindir kapak contasının yakmasına kadar yolu var arkadaşlar. Bu şekilde gidebilir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bilgi dolu bir video olmuştur diyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Videoyu zaten ben söylememe gerek yok. Çoktan beğenmişsinizdir bile. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.